Baktığınız her noktada binlerce yıllık yaşanmışlıkları görürsünüz. Bizler bu kıymetli zenginlikleri nakış nakış işliyoruz. Bu mekan dört yüz küsür yıllık bir mekan. En büyük haz aldığım projelerden bir tanesi diyebilirim. İnşallah Bursa'nın sokaklarına bu sevgi, bu aşk, bu muhabbet dalga dalga yayılacak inşallah. Bursa Mevlevihanesi Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Bursa Mevlevihanesi'ne gösterdikleri ilgiden, ihtimamdan dolayı Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne, Sayın Başkan Alinur Aktaş ve çalışma ekibine, bu güzide mekana emek veren işçi, usta ve sanatçı arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum.